Katar'da şu anda dünyadaki en gelişmiş ve en hızlı sürücüsüz sistemlerden biri olan Doha Metro ağı oluşturuluyor ve toplam yetmiş istasyondan oluşacak bu ağın otuz yedi istasyonu tamamlandı. İstasyon tasarımlarına baktığımızda Katar mimarisine özgü süslemeler, renk ve malzeme paletleri kullanılmış. Katar mimarisine bakıldığında görünen tonlar, gökdelenlerde metal tonları ve tarihi mekanlarda toprak rengi ağırlıklı. Aslında bölgede belli bir zamana kadar yapılan yapılarda ikisinden birini seçme gibi bir durum oluşturulmuş. Bölgedeki modern tasarımlar o yapının Katar'da bulunan bir tasarım olduğunu anlatmayacak şekilde tasarlanmış. Diğer yandan geleneksel mimari ile yapılan tasarımlarda kendisine yenilikler ekleyememiş gibi görünmekte. Bir süredir bu fikir kırılmış ve artık bölgede daha fazla Katar mimarisini modernize etmiş yapı görüyoruz. Bu tasarım da onlardan biri. Yapı tasarımları U N Studio tarafından oluşturulmuş. Aslında mimarlık haberlerini takip eden biriyseniz bu ofisi daha önce başka ilkleri tasarlayan bir ofis olarak da görmüşsünüzdür. Bu mimarlık ofisinin diğer yapılarına baktığımızda daha çok modern tasarımlarla karşılaşırız. Ancak burada geleneksel mimariyi modern bir şekilde de çözebileceklerinin güzel bir sunumunu yapmışlar. Ofisin tasarımdaki çıkış fikri eski ticaret yollarında toplanma ve dinlenme yerleri olarak kullanılan han, kervansaray fikriyle gelişen tasarımlar oluşturmak. Tasarımın en önemli noktası üçgen kullanımı aslında. Kemer ve tonoz fikirlerini bu üçgenler üzerinden yola çıkarak tasarlamışlar. Normalde dört kenarla oluşturabileceğimiz geleneksel tonoz fikrini üç kenarla oluşturup bu fikri tasarımın birçok yerinde kullanmışlar. Foster Partners Ofisi Mısır'da Yeni Küresel Kalp Hastanesi'nin inşaatına başladı. Yapı, Mısır ve özellikle diğer Afrika ülkeleri için ücretsiz sağlık imkanı sağlaması planlanan bir vakıf projesi. Sağlık ve tıbbi araştırma bölgesinin bir parçası olan Zeval Bilim ve Teknoloji Şehri ile çevrili. Ve bu sayede aslında sadece hastane yapısı olarak değil, aynı zamanda bir eğitim ve araştırma yapısı olarak da tasarlanmış. Proje bir yanında Giza piramitlerine, bir yanında göl manzarasına sahip. Ve bu durumu yapıda neredeyse her alanda manzara ve doğal ışık sağlayarak kullanmışlar. Doğal ışık sağlamayan alanlarda ise avlular oluşturulmuş ve böylece her alanda yeşil alan ve doğal ışık ile ferah ortam oluşturulmuş. Yani aslında projede en fazla üstünde durulan ve neredeyse projenin ana fikrini oluşturan kısım hastanedeki insan psikolojisi. Yapının her bölümünde renk, ışık, manzara gibi parametrelerin insan üstündeki etkileri düşünülerek tasarlanmış.
İnsan psikolojisi düşünülerek ferah tasarım fikriyle oluşturulan bir başka tasarım daha. Covid on dokuz sonrası önerilen bir eğitim yapısı. Bu problem ile ilgili birçok fikir yarışmalarında çözüm önerileri ve tasarımlar oluşturuldu. Çözümlerde genel olarak bu tasarımdaki gibi iç mekanı olabildiğince dış mekanla tamamlamak. Yani tasarımın ana fikri açık mekana dönük olmayan hiçbir alanın bulunmaması. Koridor fikri iki derslik arasındaki kapalı alan olarak değil, bahçe ile derslik arasında oluşturulmuş. Aslında bir derslik ve koridordan oluşan blokların yan yana gelmesiyle yapılaştırılmış. Tasarım size her alanda dış ortamla bağlantı sağlayabileceğiniz şekilde oluşturulmuş. Covid on dokuz ile ilgili birçok yapı tasarım yarışmalarındaki ortak düşünce, bir açık alan çevresinde oluşturulan bina modelleri. Bununla ilgili yakın zamandaki başka çözüm projesine bakarsak, derslik alanları tek yapı şeklinde tasarlanmış ve açık alanla birleştirilmiş. yedi katlanabilir panelden oluşan bir montaj mekanizması var ve havalandırma sistemi zeminde ve yan duvarlardaki hava akımıyla sağlanmış. Hava durumuna göre değişecek kullanımı olsa da monteleme süresi ve alan kullanımı düşünüldüğünde birçok ülkede kullanılabilecek bir geçici çözüm olabilir. Bir diğer geliştirilen fikir projesi ise Yıldız Teknik Üniversitesi'nden. Ekoton adıyla gelişen bir ofis mimarisi. Tasarımda iç ve dış mekan kullanımı her an iç içe oluşturulmuş. Yapı zeminin uygun olmaması gerekçesiyle kendini taşıyabilen bir strüktür ve malzeme kullanımıyla tasarlanmış. Yapıdaki sütunlar birçok problemin çözümü şeklinde kullanılmış. Sütun sistemi aslında yapıyı taşıma görevinin dışında yağmur sularını toprağa direkt ileten bir boru formunda oluşturulmuş. Zhuhai'de Yeni Sahil Mahallesi oluşturuluyor. Hong Kong ve Makao'ya giden dünyanın en uzun deniz geçiş köprüsüne sahip ve Silikon Vadisi'ne rakip bir teknoloji şehrine dönüşmeyi planlayan bir şehir Zhuhai. Ve bu nedenle şehirde birçok yapılaşma oluşturulmaya devam ediliyor. Bunlardan biri de sahil kenarına oluşturulmak istenen bir mahalle fikri. Limanın üç tarafına kanopilerle ortak alanlar oluşturulan ve diğer alanları ise ofis, konut ve otel işlevlerinden oluşan karma kullanımlı bir mahalle düzeni. Genellikle projelerdeki tasarım fikirlerinde sadece arazi, konum, hava şartları gibi etkilerin yanında aynı zamanda bölgeden de esinlenmek istenilir. Burada da bu fikir gelişimi böyle olmuş ve şehrin tarihinden esinlenerek bölgedeki balıkçı kız efsanesinden yola çıkılmış. Balık ağlarından oluşan bir tasarım fikri oluşturulmuş. Bu ağ şeklindeki kanopiler aynı zamanda gün ışığını filtreleyerek paneller yardımıyla enerji topluyor. Bunun yanında kanopiler yağmur suyunu da muhafaza edebiliyor. Böylece yapıya birçok alanda verim sağlıyor. Tasarım daha üç dört gün önce yayınlandı. O yüzden yapı ile ilgili veriler çok az ancak bir teknolojik kent tasarımı için daha fazla teknolojik fikirlerle entegre yapı oluşumu sağlanacağı da söylenebilir.
Houston'daki Güzel Sanatlar Müzesi'nin bir parçası olan Kinder Building yapısı tamamlandı ve ilk fotoğrafları paylaşıldı. Houston'daki Güzel Sanatlar Müzesi birçok yapının oluşturduğu bir alan aslında ve alanda birçok önemli mimarın tasarladığı müzeler bulunmakta. Alanın ilk müze binası William Watkins tarafından tasarlandı ve birçok mimarın restorasyon ve genişletme çalışmaları ile günümüze ulaştı. Ve bu mimarlar arasında bulunan Mies van der Rohe'un Amerika'da tasarladığı tek müzedir. Bir diğer yapı ise Pritzker Mimarlık Ödülü sahibi Rafael Moneo tarafından tasarlanan bir müze binası. Bunun gibi toplam yedi müze binası ile birlikte Amerika'nın en büyük müzelerinden biri olan Güzel Sanatlar Müzesi'ne bir yapı daha eklendi. Bölgedeki diğer müze binalarına göre modern tasarımda oluşturulmuş ve çevredeki diğer yapıları da kullanarak aslında renk ve mimarisiyle öne çıkan bir tasarım oluşturulmuş. Yapının üzerinde mimarlık akımı etkisi direkt olarak görülüyor. Frank Gehry, Zaha Hadid gibi dekonstrüktivizm ile ortaya çıkmış bir postmodern tasarım olarak tasarlanmış. İç mekanı ile ilgili tasarımlar ise yirmi bir Kasım'da açıldıktan sonra ulaşılabilir durumda olacak.